Selamlar dostlar. Pax Historia'da 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Boğazlarla alakalı bir konferans düzenlemiştik ve Boğazların tamamen tüm kontrolünün bize bırakılması konusunda anlaşmalar sağlanmıştı ve biz de Boğaz'a iki adet ordu, iki adet komutanlık diyeyim daha doğrusu koymuştuk. Boğazların kontrolünü almıştık dostlar. Bu bölümde ise dünya siyasetinde farklı bir şey denemek istiyoruz. Hatay'ı Atatürk'ümüzün bir şahsi meselem dediği Hatay'ı Fransa'dan kendi ülkemize katmak için bazı şeylerde bulunacağız. Diplomatik temaslarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce dostlar, izleyen arkadaşlardan kanala abone olmalarını rica ediyorum. İnanın Pax Historia videolarını çekmek hiç kolay olmuyor. Burada mesela zaten bilgisayar ana ekranını görüyorsunuz. Şuradaki saate bakın. Sadece bir de videonun sonunda bakın. Size en basitinden bir şey göstereyim. Ne kadar uzun sürdüğüyle alakalı. Burada mesela 20.30'da bakın videoyu çekmeye başlamışım. Video bittiğinde 21.17. Sizin 15 dakika 16 dakikada izlediğiniz video için ben 50 dakika civarında uğraşıyorum. Araları kesiyorum. Büyük bir uğraş var. Destek olmak için abone olursanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu kadar reklam yeter efendim. Şimdi dünya siyasetine geliyoruz. Şimdi önce bir yapay zekanın bize bir şeyler önermesini isteyeceğiz. Hemen Hatay'ı istemek gibi bir şey yapmak istemiyorum abi. Daha yeni İstanbul Boğazı'nda bir kazanım elde ettik. Burada yeniden bir istekte bulunursak dünya devletleri bize karşı kötü şeyler yapabilirler. Şimdi şöyle, normalde biz 10 Temmuz'da bir şurada bir konferans düzenlemek için aslında söz almıştık ama nedense yapay zeka burada herhangi bir konferans falan ayarlamadı. Biz de hani bunu yapay zekaya bırakmak istiyoruz aslında. Bir hafta ilerleyeceğim. Dedim ki bu konferansta işte tam Türk hakimiyetini savunun gibi bir şeyler dedim. Ama ben yanlış mı hatırlıyorum? Biz sanki tam Türk kontrolünü almıştık ya. Yani boğazlarımızı geri kazandık falan demişim abi. Bu neymiş? Montreux Konvansiyonu bugün resmen açıldı ve 9 ülkeden delegeler Türk boğazlarının geleceğini görüşmek üzere bir araya geldi. Türk Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras, Avrupa'nın kolektif güvenliğinin çöküşünü gerekçe göstererek stratejik su yollarının yeniden askerileştirmesi hakkında ilişkin Türkiye'nin kesin talebini ortaya koydu. Bu kararlı duruş ulusal savunmayı vurgulayan ve 1. Dünya Savaşı sonrası düzeni sorgulayan Türkiye Cumhuriyeti'ni geri adım atmama direktifiyle örtüşmektedir diyor.
Bir de Yunanistan'da bir Ege Savunma Paktı derinleştirildi. İşte ortak tatbikatlar falanlar filanlar dedik. İspanya'da abi savaş mimtı herhalde. Askeri isen İspanya'yı iç savaşı sürükledi. Bakalım burada bir iç savaş şeyi görebilecek miyiz? Bu ne? Montreux Sözleşmesi imzalandı. Egemenlik yeniden kazanıldı. 10 gün süren yoğun müzakerelerin ardından Türk Boğazları için yeni bir sözleşme İsviçre'nin Montreux kentinde imzalandı. Bu Türkiye için büyük bir diplomatik zafer anlamına geliyor. Türkiye, Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerindeki tam egemenliğini ve en önemlisi bu boğazların yeniden askerleştirme hakkını geri kazanıyor. Anlaşma 1923 Lozan Anlaşması'nın önemli bir maddesini geçersiz kılıyor. Karadeniz'deki stratejik dengeyi temelden yeniden şekillendiriyor ve Avrupa güç politikasının yeni gerçeklerini yansıtıyor. Mükemmel, mükemmel. Buraları tekrardan ordulaştırdık, askerileştirdik. Bu inanılmaz bir şey oldu. Şimdi İspanya İç Savaşı ile alakalı bir şey oldu dostlar. Buna bakalım. İspanya İç Savaşı uluslararasılaşıyor. Yani işte Naziler şey gönderiyor falan filan. Gönüllü gönderdikleri şey ama harita değişmedi. Harita değişseydi aslında güzel olurdu. Yani bu iç savaş Hearts of Iron 4'teki gibi olsaydı gayet güzel olurdu. Şimdi şöyle bir şey var aklımda. Şimdi Boğazlarla alakalı birkaç şey yaptık. Ben buradaki advisor'a işte 12 adalarla alakalı soru soruyorum ama görmezden geliyor. Bu 12 adalarla için İtalya ile konuşacağız. Anlayacağınız üzere dostlar veya anlayacağınız üzere değil de tahmin edeceğiniz üzere İtalya ile olan müzakerelerden bir sonuç alamadık. İtalyanlar burayı bırakmamak konusunda ısrarcı, biz de Almanya'nın kapısını çaldık. Bakalım onlar ne diyecekler. Kendileri bize İtalya ile çok iyi müttefik olduklarını ve bir tutamayacaklarını belirttiler. Ben de onlara dedim ki İtalya gibi biz de sizinle dost olabiliriz. Sovyetlere saldırmak istediğinizi biliyoruz. Olası Sovyet savaşınızda Kafkasyalardan hızlı bir şekilde ilerleyip petrol kaynaklarını ele geçirebiliriz ve boğazlardan hiçbir Sovyet gemisini geçirmeyebiliriz. Ama bunun karşılığında bu işgal altındaki 12 adamızı ve misak-ı milli sınırlarımızı, hedeflerimizi desteklemenizi talep ediyoruz dedik. Bakalım ne diyecekler. Yine yapamayız falan filan dediler. Bize dedik ki İtalya'dan şey dediler, hani İtalya'dan vazgeçemeyiz. Biz de dedik ki İtalya'dan vazgeçmenize gerek yok. Sadece diplomatik olarak baskı kurmanız yeterli olacaktır. Bu konuda bize destek göstermezseniz gelecekte bütün dünyayı karşımıza alarak size destek olma konusunu ihtimal olarak bile değerlendirmeyeceğimizi üzülerek bildirmek isterim dedim. Türkiye Cumhuriyeti temsilcisi uyarılarınız tarafımız dikkate Not alınmıştır. Alman Reich olarak stratejik vizyonunuzu ve potansiyel işbirliğimizin Avrupa'nın geleceği açısından değerini küçümsemeyiz. Ancak dış politikalarımız boyunduk altında şekillenmez ve mevcut ittifaklarımıza olan sarsılmaz bağlılığımız sorgulanamaz. Dodecanese adaları meselesi İtalya Krallığı ile aranızda bir egemenlik konusudur ve bu konuda herhangi bir baskı uygulama niyetinde değiliz. Gerçek bir dostluk, karşılıklı saygı ve ortak çıkarlar üzerine kuruludur. Tehditler üzerine değil, gelecekteki işbirliğimizi bu temel prensipler çerçevesinde sürdürmeye hazırız. Almanya çabalıyor. Biz diyor karşılıklı saygı falan filan. İşte okuyabilirsiniz arka. Gerçi ben bunu okudum lan size az önce. Pardon. Son beyanatın tarafımızca net bir şekilde anlaşılmıştır. Alman Reich'ın dış politikası ulusal çıkarlar ve sarsılmaz ittifaklar üzerine kuruludur. İşte İtalya Avrupa'nın geleceği açısından vazgeçilmezdir. Sizin için işte bu adaların bizim için taşıdığı önemi anlıyoruz. Ancak bu bizim veya müttefiklerin müdahale etme yetkimiz olan bir şey değildir falan filan. Gelemez. Politikamızı değiştirmeyeceğiz dedi. Evet, adalar konusunda herhangi bir başarıya ulaşamadık. Aksine bir başarısızlığa ulaştık. Herhangi bir başarı sergileyemedik. Bu 12 ada konusunda uluslararası olarak bunu şeye açabiliriz. Belki buraya bir Amerika'dan yardım isteyerek, belki Amerika'ya üs verme vaadinde bulunarak bizi desteklemesini rica edebiliriz ki Amerika'da bu sayede burada büyük bir güç elde etmiş olur. Ama bu ileride bize bir problem yaşatır mı? Şu anda onu düşünüyorum. Şöyle bir aksiyon planladık. Dünya basında İtalya'nın haksız yere işgal ettiği 12 adaların bize iade edilmesi gerektiğini, bu işgal Yunanistan işgalinden korkularak yapılmış falan filan dedik. Boğazları güçlendirmeye çalıştık. Bir sonraki büyük olaya kadar ilerleyelim. Şöyle bir şey oldu. Tabii her şeyin bir özetini yapacağım ama Yunanistan hükümeti parlamento ve anayasayı askıya aldı. Yunanistan'daki siyasi istikrarsızlık kansız bir darbeyle sonuçlandı. Bir dizi genel grev ve huzursuzluğun ardından Kral 2. George Başbakan Metaxas'a tam yetki verdi ve Metaxas da parlamentoyu feshedip anayasayı askıya aldı. Bu problem otoriter bir rejimin kurulmasını haklı çıkarmak için komünist devrim tehdidini öne sürüyormuş. Bu olay Türkiye'nin Ege'deki müttefikinin doğasını değiştirerek kırılgan bir demokrasiyi diktatörlükle değiştiriyor ve bölgenin jeopolitiğine bir başka otoriter karmaşıklık katmanı etkiledi. Bu arada İtalya bizi kınadı buradaki basın şeylerimizden dolayı. <clears throat> Almanya ve Japonya antikomünist paktını kurdular. Şimdi İtalya bizi bir konferansa davet etti. Almanya ile birlikte, German Reich ile birlikte. Yok işte bunu bir hakaret olarak değerlendiriyoruz. Bitmiş olduğunu umuyoruz falan filan gibisinden şeyler söylüyorlar. Biz tabii ki herhangi bir şekilde geri adım atmayacağız. Yani İtalya'ya geri adım atmamız için herhangi bir şey yok. Almanya bakalım ne demiş. Almanya tabii ki biricik müttefikini koruyacaktır burada. Onlar da işte bu 12 ada İtalya'nın ayrılmaz bir parçasıdır falan filan demiş. Şimdi bizim cevabımız burada kritik tabii ki. Oldukça tehditkar bir mesaj yazdık. 12 adalar Trablusgarp Savaşı sırasında olası bir Yunan işgaline karşı İtalya tarafından işgal edilmiştir ve bu tehdidin ortadan kalkmasıyla birlikte iade edileceğinin sözü verilmiştir. Bizler İtalya'dan sözüne sadık olmasını ve bu adaların bize iade etmesini talep ediyoruz. Aksi halde gelecekte sizlerle hiçbir işbirliği düşünmüyoruz. Ayrıca istihbaratımız İspanya İç Savaşı'na doğrudan müdahale ettiğinizi kanıtladı. Hem gönüllü göndererek hem askeri yardım yaparak bu iç savaşı destekliyorsunuz. Bu kanıtların diğer devletlerle paylaşılması sizin aleyhinize olacaktır. 12 adalar İtalyan milletinin vazgeçilmez bir parçasıdır ve öyle kalacaktır. Herhangi bir sözde geçmiş anlaşmadan bu yana jeopolitik manzara temelden değişmiş olup eskimiş bahanelere dayanan iddiaları kesinlikle reddediyoruz. İtalya Akdeniz istikrarını ve iyi komşuluk ilişkilerini öncelikli tutmaktadır. Ancak egemenliğimiz müzakere edilemez. İspanya ile ilgili asılsız suçlamalara gelince İtalya uluslararası hukuka uygun olarak iç çatışmalara müdahale etmeme tutumunu sürdürmektedir. Bu tehditkar tonu yapıcı bulmuyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bölücü iddialardan vazgeçerek karşılıklı saygıya ve ortak bölgemizin yerleşik gerçeklerine dayalı diyaloğa girmeye çağırıyoruz. Bakalım German Reich ne diyecekmiş? Valla bunun sonunda dostlar ben bu arada istihbarat raporu gelmişti. İtalya ve Almanya doğrudan gönüllü gönderiyor, uçak gönderiyor diye. Gerekirse bunu bütün dünyaya yayacağız ve Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım isteyeceğiz diplomatik olarak. Alman İmparatorluğu Avrupa istikrarının temel taşları olan ulusal egemenliğe ve belirlenmiş sınırlara saygı ilkelerine bağlı kalmaktadır. 12 adalar müttefikimiz İtalya Krallığı'nın ayrılmaz bir parçası olarak tanınmaktadır. Türkiye'nin bu irredentist iddialardaki ısrarı verimsiz ve istikrarsızlaştırıcıdır. İç çatışmalara ilişkin cüretkar iddialarınıza gelince bu tür temelsiz suçlamaların saldırgan olduğunu ve Almanya yolundan saptırmayacağınızı bilmenizi isteriz. Uluslararası hukuk ihlal eden faaliyetlerde bulunmuyoruz. Türkiye'nin bu provokatif açıklamaları geri çekmesi ve egemenliğe karşılıklı saygıya dayalı işbirliğine bağlılığını göstermesini bekliyoruz. Tehdit diplomasinin dili değildir. İlk aksiyonumuz. Sadece iki tane aksiyon planladık burada. Bakalım bu aksiyonlarla birlikte İtalya'yla ve Almanya'yla olan gerginlik ne boyuta çıkacak? Oldukça merak ediyoruz. Şimdi ilk şeyimiz sonuç verdi. Madrid Savaşı yabancı güçlerin müdahalesiyle yoğunlaşıyor. Madrid için acımasız savaş sürüyor ve milliyetçi güçler başkenti kuşatmaya çalışıyor. İlerleyişleri özellikle yeni kurulan uluslararası Tugaylar ve Sovyetler Birliği'nden gelen önemli askeri yardımlarla sert bir direnişle karşılanıyor. Öte yandan Kondor Lejyonu da dahil olmak üzere Alman ve İtalyan güçlerinin aktif olarak çatışmaya girdiği doğrulandı. Çatışmayı kontrol altına almakla görevlendirilen Müdahale Etmeme Komitesi İspanya'yı rekabet eden Avrupa ideolojileri ve askeri doktrinleri için bir deneme alanı haline getirerek tam bir diplomatik başarısızlık olarak görülüyor. British Throne değişti galiba. Çin'de ikinci bir birleşme sağlandı. Boğazların güçlendirilmesi bizim bütçemizi zorluyormuş. Ve komutanlığımız bize şu soruyu sordu. İleride ne yapacağız? Askeri deniz gücümüzü mü güçlendireceğiz? Karayı mı, havayı mı? İtalya ile olan bu münakaşadan sonra deniz güçlerini güçlendirmek güzel olabilir. Bu arada buradaki şeylerimiz bütçemizi bayağı bir zorladı. Birazcık önümüzdeki bölümde ekonomik yatırımlar da yapmamız gerekecek. Önümüzdeki bölüm şunu yapacağız dostlar. Amerika Birleşik Devletleri ile masaya oturacağız ve buradaki Ege Adaları için destek rica edeceğiz. Gerekirse adaların bize bırakılması koşulunda askeri üs veya geçici süreliğine bir kontrol teklif edebiliriz. Bilemiyoruz. Ama bu bölümlük sonuna geldik. Bu bölüm 12 adalar meselesinin büyük devletlerle sinirli bir şekilde, gerilimli bir şekilde tartışıldığı bir bölüm oldu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde 12 adaları alabilecek miyiz? Takip etmek için abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız videolara erkenden erişirsiniz. Haberiniz olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.